Uyumadım gecelerin hesabını versene. Böyle gitmek olmaz öyle, yaraladın derinlerce.
Son bir hatıra.
Elimdeki son resmini yakıyorum titreyerek, yanan ateşin üstüne yaşım düştü düşleye.
Senden sonra bir hatıra resim kaldı ellerimde. Uykusuz kalan gözlerimin ve bitkin düşen bedenimin çektiği son acılar belki de bu çektiklerim. Suçum var suçum, suçum.
Suçum var suçum.
Cezam ölüm olsa da bu sevdadan, bu denli hiç vazgeçmedim.
Cezam ölüm olsa da bu sevdadan, bu denli hiç vazgeçmedim.
Hayalinle yetinmek, var olmuş aslında varlığınla avunmak bile ne kadar güzeldi bir bilsen. Yıllar asıllı bir sevdaydı benimkisi. Kışının soğukluğunu baharda yaşardım. Rivayet edilen rahatlığı toprak kokusuyla alırım. Derin bir uykuya kala kalırsam hakkını helal eyle. Fani dünya, bugün varım, yarın yokum belki de, yokum belki de.